Kanalıma hoş geldiniz. Bazı tarifler vardır böyle sizi alır bir yerlere götürür. Bu kurabiye de benim için öyle. Baktığınız zaman çok gösterişli bir kurabiye gibi görünmüyor ama muhteşem bir lezzeti var. Kime tattırdıysam, kim yediyse bu tarifi öne çıkarman lazım diye çok güzel tepkiler alıyorum. Geçen gün de tatil komşularıma ikram etmiştim. Onlar da hayran kaldılar. Tarif yeniden çok istendi. Hemen tabii ki ben de sizler için tekrar güncelliyorum. Şimdi 9 adet incirim var. Orta boyu incir. İlk önce incirlerimi güzelce yıkadım, kuruladım ve çok minik minik doğruyorum. Sonrasında 250 gram oda sıcaklığında yumuşak tereyağım var. Tereyağımın üzerine bir orta boy çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı toz şeker, 1 su bardağı ince öğütülmüş ceviz ve doğramış olduğum incirlerimi ilave ediyorum. 2 adet yumurta kullanacağım. Bir tanesini beyazını üzeri için bir kenara aldım. Onu kenara koyacağım. Bu malzemelerimizi elimizle güzelce yoğuruyoruz. Dediğim gibi zaten çok fazla malzemesi yok. Bir de yapımı da çok kolay. Hani böyle elinizde o an incir yoksa kuru üzümle de yapabilirsiniz. Ama mutlaka bir ceviz unu veya böyle fındık unu, badem unu bu kurabiye de olsun. Ana malzemeleri çok güzel ama farklı çeşitlendirebilirsiniz de bu kurabiyeyi. Malzemelerimizi macun gibi şöyle güzel elimizle yoğurduktan sonra bir paket kabartma tozu ve sırasıyla unumuzu ilave ediyorum. Benim kurabiyelerim böyle büyük büyük oldular. 1,5 tepsi çıktı bu kurabiye ölçüsünden. Bize o kadar gerek yok Emine Hanım derseniz malzeme listesini yarı yarıya indirip biraz daha az da yapabilirsiniz. Şu ana kadar 4 su bardağı un kullandık. Un kalitesine göre biraz farklılık gösterebilir ama mutlaka bir 5 su bardağı un yanınızda olsun. Hamurun kıvamı içerisinde de zaten öğütülmüş ceviz olduğu için hamurun kıvamı böyle çok kıyır bir kıvam oluyor. Gördüğünüz gibi hani elinizle de yaparken parçalanabilir. Hiç endişe etmeyin, gayet normal. İstediğiniz büyüklükte bu şekilde yuvarlıyoruz. Yumurta beyazına batırarak tepsimize yerleştiriyoruz. Yani arzu ederseniz yumurta beyazından sonra tekrar ceviz ununa bulayabilirsiniz. Yani öğütülmüş cevize bulayabilirsiniz. Veya üzerine kelebek ceviz ilave edebilirsiniz. Ama bu şekilde sadesi bile inanılmaz lezzetli. Yani şöyle söyleyeyim, hani yiyebileceğiniz en lezzetli kurabiyelerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Çok lezzetli çünkü.
Şimdi bu kurabiyemi hazırlarken, yani bu aşamada ben fırınımı da açıyorum. 150 derecede pişireceğim. Fırınınız çok ağır pişiriyorsa 160 dereceye alın. Çünkü çok hızlı pişiyor. Üzeri kızarmaması lazım. Yani kıpkırmızı bir kurabiye olmaması lazım. Bu kurabiyenin hani bazı şeyler vardır. Böyle bir tık bir noktası var. O noktayı kaçırdığınız zaman lezzeti de değişebilir. O yüzden hani böyle kıpkırmızı pişmiş bir kurabiye olmaması lazım. Beyaz olursa biraz hamur kokusu olabilir. Böyle nar gibi biraz sonra zaten göstereceğim sizlere. Tam o kıvamda pişirmenizi tavsiye ederim. Sıcak fırına gönderdik ve kurabiyelerimizi fırından çıkardık. Yaklaşık 20 dakika pişti. Çok kızarttığınız zaman kurabiyelerinizi tadı da biraz değişebilir. O yüzden böyle daha açık renk kalsınlar ama beyaz bırakmayın. Mutlaka deneyin. Hak vereceksiniz bana. Nasıl buldunuz kurabiyemi? Lütfen yazın bana. Yeni bir tarifle yeniden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bu kurabiyeyi mutlaka yapın. Hoşça kalın.